Merhaba arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizimiz heyecanlı bölümleri ile tüm hızı ile devam ediyor. Eda ve Serkan ayrılmasın, hep mutlu olsun diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim, yeni bölümde neler olacak? Selin ve Ferit'in evlenme kararı Serkan ve Eda'yı alt üst ediyor. Ferit, holding işlerine de karışmaya başladı. Serkan, Ferit'i bir an önce saf dışı bırakmaya çalışıyor. Eda, biz de evlenmeye karar verdik, yalanını uydurunca, dörtlü sık sık birlikte vakit geçirmeye başlıyor. Ayfer ve Aydan tarafında ise evlilik haberiyle çeşitli sinir krizleri geçiriliyor. Serkan'ın asıl derdi Eda'nın hayatından çıkmaması. Ama Eda'nın onu sevmediğinden emin. Eda ise Serkan'ın Selin evlendiği için üzüldüğünü sanıyor. Bu arada Ferit, holdinge bütün dengeleri bozacak bir ortak getiriyor.